Değirmene taş koydum, taş dönmüyor, dönmüyor. Değirmene taş koydum, taş dönmüyor, dönmüyor. Bir yastığa baş koydum, taze gelin arabadan inmiyor. Bir yastığa baş koydum, taze gelin arabadan inmiyor. Değirmenin bendine taş dönmüyor, dönmüyor. Değirmenin bendine taş dönmüyor, dönmüyor. Döner kendi kendine, taze gelin arabadan inmiyor. Döner kendi kendine, taze gelin arabadan inmiyor. Kaya dibi kar imiş, yağmış yağmur erimiş. Kaya dibi kar imiş, yağmış yağmur erimiş. Otuz iki meyvenin en tatlısı yar imiş. Otuz iki meyvenin en tatlısı yar imiş. Otuz iki meyvenin en tatlısı yar imiş.